Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rasim. Forza Motorsports'un yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere ikinci bir turnuvaya başlamıştık. Performans turnuvasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Performans turnuvasında ilk dört yarışta yüz bir puanla ilk sıradaydık arkadaşlar. Şimdi isterseniz beşinci ve son yarışa geçelim ve turnuvamızı sonlandıralım. Tabii bu serinin sonu değil. Daha bir sürü turnuva var. Bir sürü turnuvaya katılacağız. Yeni yeni araçlar alacağız. Onları güçlendireceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen yarışıma dalıyorum arkadaşlar. Kariyer modundayım. Pratik performans kupasında yarışıyoruz. Nürburgring'deydik en son. Nürburgring'de e, güneşli bir hava olacağını tahmin ediyorum. Bakıyorum. Evet, açık hava. Kısa parkurda yarışacağız. beş turluk bir yarış olacak. üç turda antrenman seansı olacak. altı yüz yetmiş beş C P'miz var ama kullanmadık. Çünkü biraz da biriktirmek gerekiyor. Lastikleri mesela yarış lastiği takmak istiyorum ama C P yetmediği için takamadıydık. Bakalım. Hemen araç ayarımdan yakıt ayarımı yapıyorum. Yine altı tur ayarlayacağım. altı tur ayarladım. Antrenmana başlıyorum arkadaşlar. Şu Subaru'yu biraz daha güçlendirebilsek çok güzel bir araç. O gün batımı saati. Hadi bakalım. bir kırk sekiz istiyor. Bu pisti biliyorum arkadaşlar. Bildiğim bir pist. O yüzden daha rahat bir sürüş yapacağımı düşünüyorum.
Şimdi Mercedes tribününün önünden geçeceğiz. Solumuzdaki Mercedes tribünü. Kısa parkur olduğu için buradan dönüş alıyoruz. Normalde ileriye doğru devam ediyor Grand Prix pisti. Burayı tam, tam gaz geçebiliyor mu bakalım bu virajı. Evet, geçiyor. Gayet güzel. Güneş de öyle bir zamanda vuruyor ki. Burada bir şikan var. Bakalım. bir kırk sekizde istiyordu. Kaçta döneceğiz? bir kırk sekiz. Çok ufak bir saniyeyle, hatta saliselerle görevi tamamladık. Resmen driftle döndüm orayı. O viraja biraz saçma girdim. Bu yüzden segment puanını alamadık. on altıncı seviyeye ulaştı aracımız.
Segment puanı gelecek. Evet. Ölüm dalışı yapıyorlar adamlar birbirlerine. Vallahi ölüm dalışı yapıyorlar. Gereksinimler tamamlandı. <coughs> Tekrardan etkinliğin beş tur olduğunu görüyorum. altı turda yakıtım var. Yarışa başlayalım. Pist biraz kısa mı acaba ya? Ne yapsak bilemedim. Şurada üçüncü veya beşinci olmamı istiyor. Burada dört veya altıncı olmamı istiyor. on ikinci sıradan başlayacağım.
Hadi bakalım. Haydi başlıyoruz. İlk virajı start düzlüğünün geniş olması bizim işimize yaradı. Aracımız çok iyi kalktı çünkü. Şurada da kazasız bir geçiş yapabilirsek çok güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Hiç dalaşmayacağım. Hiç dalaşmayacağım çünkü çok insafsız bunlar. Bak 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 bak. Yaptığı işe bak. Ben yokmuşum gibi davranıyor orada. Yapıştır. Bu virajda dışarıda kalacağım. Viraj çıkışında evet. Avantaj bizde, avantaj bizde. Koydum freni. Çok güzel. Oo, arkayı attırıyordum neredeyse. Hadi start düzlüğünde de öndeki Subaru'yu geçelim. Gayet temiz, güzel bir geçiş oldu. Driftçi. Uf. Bu çok iyiydi. Bu çok iyi bir viraj alıştı.
Altıncı sıradayız. Gayet güzel gidiyoruz şu ana kadar. Dayı fren testi yapıyorsun ama ha. Beşinci sıradayız. Birinci bayağı farkı açtı. Ona yetişmem lazım. Üç tur var daha önümüzde. Güzel, güzel. Hava koridorundayız.
Three to go.
Hayır, yapma bunu ya. Neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Yani yapay zeka çok acımasız. Altıncı sıraya düştük ya. Gayet güzel bir yarış götürüyorduk. Yarışın yarısındayız. İki buçuk tur kaldı. Araç seviyesi on sekize çıktı.
Total time penalty is about a second.
Ne oldu? Neden zaman cezası verdi? Allah Allah. Cezanın sebebini anlayamadım. Son bir buçuk tur. Virajı kaçırdı. Virajı kaçırdı. Biraz kesmiş olabiliriz virajı ama bir şey olmaz. Güzel. Üçüncü sıradayız. En azından ikinciliğe çıkmamız lazım. Şampiyonayı sıkıntıya sokmamamız lazım.
Last lap. Let's go.
Çok kötü döndüm bu virajı. Dışarıdan geç frenleyeceğim. Gayet güzel.
Araç seviyesi on dokuza yükseldi. İkinci olarak yarışı tamamlıyoruz arkadaşlar. bir kırk altı altı yüz seksen bir ile
Good run out there.
en hızlı tur almışız.
We finished P two.
İkinci sıra. Şampiyonada yüz yirmi altı puanla birinci sıraya çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım neler elde edeceğiz. Mini Cooper kazanmış. Biz ikinci olduk. Afenkonin birinci olmuş. Yarış galibiyetini aldı. Ama şampiyona bizim. Sürücü seviyemiz de yediye yükselmiş bu arada. Deneyim puanıyla gittikçe artıyor. on altı bin oyun içi para kazandık. Altın kupa kazandık. Tebrikler. Pratik performans serisini birinci sırada bitirdiğiniz için altın kupa kazandınız. Bunun yanında on beş bin kredi verilecekmiş. Tutku turu açılmış. Sonraki seri diyelim bakalım. Tutku turu serisine geçecek muhtemelen. Hmm. Tutku turu serisinin yanında bir de spor için tasarlandı serisi de aktif hale gelmiş. Tutku turuna bakalım. Burada da pist özel etkinlikleri diye bir şey açılmış. Ee, turnuva açılmış. Bunlara teker teker bakacağız. Onlara da sıra gelecek. Ben bu listeden bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Spor için tasarlandı turunun bir sonraki turumuz olacak. yüzde doksan. Şimdi biraz geri geleceğim. Araçlar diyelim. Araçlarım. Porsche dokuz yüz on bir var burada bir tane. dokuz yüz puanı var.
Ayrıca bu araçları satabiliyoruz da arkadaşlar. Yeri geldiğinde satacağız da. Şimdi şöyle biraz daha incelemek istiyorum. Sürücü kısmında ne varmış? Kıyafetler, beden falan. Medya, mağaza, ayarlar. Yenilikler diyelim bakalım. Burada çok oyunculu bölümler de var arkadaşlar. Öne çıkan rakipler falan. İlerleyen zamanlarda bunlar için de ayrı ayrı bölümler çekebiliriz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bu serinin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde diğer serimize geçiş yapacağız. Oradaki yarışlarımıza başlayacağız. Daha güçlü bir otomobile geçeceğiz artık. Daha iyi yol tutuşu olan araba, arabalara geçeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.